Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Yeah, yeah.
Yayında mıyız?
Henüz değil hocam.
Ha iyi. Şey var mı lan böyle tavsiye edeceğim bir film falan var mı böyle, böyle gidilecek güzel şu an vizyonda olan? Var mı? <clears throat>
Hocam fark yediniz. Hala bana film soruyorsunuz burada.
Sana ne lan? Sen mi yedin oğlum on yedi tane golü? Allah Allah. Sana ne? Taraftar hak ediyor. Maça gelen yok. Lan bir tane kombine satılmamış ya. Başkan bile turnikeden geçiyor. Ucuz bilet bulmuş. Oradan atlayarak geçiyor oğlum. Bu taraftar hak ediyor yani. Yapacak bir şey yok yani. Hayret bir şey.
Evet, son üç, iki, bir, kayıt.
Yeah, I think, uh, yeah, okay, I think um, it's that.
Hocam. Hocam kafanızdaki?
Ne lan? Bizim takmaya hakkımız yok mu oğlum? Hep mi futbolcular takacak? Hiç umursamıyorlar lan. Taraftar orada kan ağlıyor. Bunlar burada rock and roll dinliyorlar ya. İki M P üç arasında da röportaj veriyorlar. Bizim de hakkımız var lan. Ne olmuş sanki? Hayret bir şeysiniz ya. Devam et bakayım röportaja.
Hocam, e, maça gelecek olursak.
Maça gelecek olursak yeniliyoruz. Gelmeyince de üç sıfır hükmen mağlubuz. Her türlü yeniliyoruz. O yüzden gelip oynayıp fark yemeyi tercih ediyoruz. En azından onurumuzu kurtarıyoruz yani. Ama şimdi konsantrasyon sorunu yaşıyoruz. Futbolcularım rakibin üç D koreografisi için gözlük getirmişler. Bak ya. Maça da yedi dokuz seansı diye gelmişlerdi zaten. Yani şimdi bu durumda Akif kızınca da kızdı oluyor. E ne yapayım, mısır mı patlatayım lan? Onu mu yapalım yani? Yani kalemiz her türlü tehlike altında. Wipeout mu oynuyoruz? Futbol mu oynuyoruz? Ben onu anlayamadım bir türlü ya. Vallahi orada hatim indirdik ya. O kadar çok Fatiha okuduk ki Uruguaylı forvet İslamiyet'i seçti.
Hocam, takımın kaleci sorunu var galiba.
Kaleci sorunumuz var, yok değil. Şimdi biz bu kaleci ucuz olsun diye halı sahadan transfer ettik. Tamam mı? Halı sahadan transfer ettik ama maç boyunca gidiyor forvete diyor ki birader yorulduysan kaleye geç diyor. Orta sahaya gidiyor birader yorulduysan kaleye geç diyor. Defansa aynı. Yorulduysan kaleye geç, ona kaleye geç, buna kaleye geç. Lan kazma, bu takımın kalecisi sensin. Bu kadar amatörlük olmaz ki. Halı sahadan kalma bir alışkanlığı var. on yedi on sekiz tane gol yemeden yapamıyor. Ona eyvallah. Ona kabulüm de yani önüne gelene kaleye geç demek ne demek? E soyunma odasına gidiyoruz her maçtan sonra ben kaleye geçtim ben para vermem diyor. Lan oğlum senden kimse para istemiyor ki. Bu profesyonel bir lig. Biz profesyonel bir takımız. Dünya çapında takımız. Sen kalede dur, güzel dur yeter. Ama onu da çözeceğiz inşallah, onu da halledeceğiz yani.
Hocam, peki yenildiğiniz zaman ne yapıyorsunuz?
Yenildiğim zaman eve giderim. Ben P E S'i açarım. O yenildiğim takımla tekrar oynarım. Onu yenene kadar oynarım. Fark atana kadar oynarım. O farkı ona atarım, rahatlarım. Uyurum.
Hocam peki Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyor musunuz?
Şampiyonlar Ligi... Şimdi Şampiyonlar Ligi ile alakalı bizim tek ortak noktamız ne olabilir? İşte cep telefonu melodimiz. Müziğini ben çok severim. Cep telefonu melodisi Şampiyonlar Ligi. Başkana da attım Bluetooth'ta. Ben arayınca o çalıyor. Yani şimdilik böyle kandırabiliyorum. Karşılıklı seremoni yapıyoruz yani. Başka bir şey yok yani. <laughs>
Hocam, kamp dönemini nerede geçirmeyi düşünüyorsunuz?
Kamp dönemi için Ukrayna dedi futbolcular. Yönetim de Ukrayna dedi. Yani bu ikisinin hemfikir oldukları tek konu bu. Ukrayna.
Hocam Ukrayna ne alaka?
Lan! Lan bilmez gibi sorma ya şimdi canlı yayında ya. Takım istiyor oğlum, ben mi istiyorum? Neyse lig bitti yani. Değerlendirsinler. Onlar da sonuçta şey yapıyorlar yani. Yoruldular yani. Lan bilmez gibi soruyorsun işte.
Peki hocam. Peki hocam, e, karizmatik olmadığınız için başarısız olduğunuzu söylüyorlar.
Arkadaşım, Barcelona'yı Al Pacino mu çalıştırıyor? Real Madrid'i, Bayern Münih'i, Robert De Niro mu çalıştırıyor? Niye bana böyle şeyler söylüyorsun sen ya?
Yani şimdi başarısızsınız ya, o yüzden.
Lan altın ayakkabı verdiler de ben mi bozdurdum? Adamın asabını bozuyorsun. Hadi görüşürüz.